Video başlamadan hemen bir like atın, bir abone olun. Ondan sonra görüşeceğiz, konuşmaya başlayacağız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeniyıl planlamalarının saçmalığından bahsedeceğim biraz. Aslında konsept olsun <laughs> diye böyle bir şey yapıyorum. İşte sadece yeni yıldan bahsetmeyeceğim. Olarak hani 2024'te özel bir şey olmayacak ya da yılbaşı özel temalı bir şey olmayacak. Yani sadece video başlığı çıksın, her neyse. Laf uzatmadan konumuza başlayalım. Öncelikle demek istediğim, ilk bahsetmek istediğim şey özel bir tarih diye takılmayın. Hani özel bir tarih olsun, illaki bu başlangıç olsun diye takılmayın. Hani şey olmak zorunda değil. 1 Ocak 2024'te başladım tam olarak demenize gerek yok. Hani sizin zaten o fikrin beyninizde oturtmaya başlaması, çekirdek vermesi, zamanla düşmeye başlamanız ve başlamaya karar vermeniz, bunlar zaten bir süreç. Bu başlangıcı saymak istiyorsak o zaman bunları saymamız lazım ve biz bunu asla en başında ne zaman olduğunu bilmeyeceğimiz için bir başlangıcı olmak zorunda değil. Sadece gelişme kısmının hani şey olabilir. Ya ben şu kısımda işte gelişmeye başladım, kesin olarak karar verdim tarzı bir başlangıç tarihini düşünebilirsiniz. Günün dönüp baktığınızda mesela ben YouTube'a ne zaman başladım belki diyeceksiniz ki ilk video attığın zaman, ama öyle bir şey yok. Ben ondan önce düşündüm, video atmaya karar verdim. Onun öncesinde açsam mı açmasam mı falan filan tarzında bunun oluşma süreci çok fazlaydı. Yani çok uzun süren bir süreçti ve böyle bir tarihe takılmamıza gerek yok. Mesela 2024'e girdim ama benim planım yok diyorsanız da özel bir gün değil zaten. Bunun özel bir gün gibi lanse edilmeye çalışması zaten çok saçma bir şey. Hani 1 Ocak sadece tarih değişiyor. 31 Aralık'ta 1 Ocak oldu. Hiçbir şey değişmedi. Zaten biz bu 12 aylık süreci sürekli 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 tekrarlıyoruz. Belki ömrümüz boyunca 50-60 kez yaşıyoruz ve hiçbir şey değişmiyor hayatımızda. Bunlar sadece öylesine tarihler. Yani bizim kafamızda dönüp baktığımız zaman 2023'te yapmıştım, 2024'te yapmıştım. Yani sadece hatırlamamız için bir klasör kapağı sadece. O yüzden takılmayın. Ve plan yapmak, planlarınız mükemmel olmak zorunda değil. Yani şey diyebilirsiniz işte, tam olarak işte Ocak ayında şunları yapacağım, Şubat ayında bunları yapacağım, şunları yapacağım, bunları yapacağım. Ama böyle bir şey yok. Tam olarak mükemmel plan yapmak zorunda değilsiniz. Hani ya şunları yapsam iyi olur, bunu da yapayım tarzı bir düşünceyle de mükemmel sonuca ulaşabilirsiniz. O illa plan yapacağım diye kendinizi zorlamayın. Yapacağınız plan mükemmel olmak zorunda değil. Başlasanız yeter. Sizin hatta plan yapmasanız bile olur. Sadece çalışın. Sadece diyelim ki çalışmayı düşünüyorsunuz ama çalışmıyorsunuz. Çalışmayı düşünerek çalışmaya başlamışsınız ama gelişme kısmını yapmamışsınız. O zaman oturup da ben şu gün şu gün çalışayım, şunu şu kadar çalışayım, bu kadar çalışayım diye plan yapmaya uğraşmayın ve sadece başlayın. Başladıktan sonra veriminizi %100 artırmak için plan yaparsınız. Ama şu anda tek yapmanız gereken başlamak. Plan yapmak için plan yaparak uğraşacağınız zaman da çalışırsınız. Mükemmeliyetçi olmadığınıza göre, artık bir plan yapmak zorunda olmadığınızı fark ettiğinize göre, artık gelişme kısmında kat etmeye başladığınıza göre devam edebiliriz.
O şimdi bir de şimdi konumuz dediğim gibi bununla bağlantılı bir şey söyleyeceğim. Olana kadar mış gibi yap. Gerçekten siz hani şu anda mükemmel planınız yok. Evet, başladınız, çalışıyorsunuz ve sizin yapmanız gereken şey mış gibi yapmak. Mükemmel bir düzeniniz varmış gibi çalışmaya devam etmek. Çok başarılıymışsınız gibi, çok hani nasıl bir mesela okul birincisinin nasıldır günü? Çok çalışıyordur değil mi? Siz de okul birincisiymiş gibi çok çalışacaksınız. Hani hiçbir zaman demeyin ki ben yapamıyorum, ben plan yapmayacağım ya, plan yapamıyorum falan tarzı bir şey söylemeyin. Sadece mış gibi yapın ya. Sanki çok çalışıyormuşsunuz gibi, çok planınız varmış gibi davranın ve bu bir noktadan sonra zaten kendinizi kandırın. Gerçekten bu noktada kendinizi kandırın. Başarılı olduğunuza, çalışkan olduğunuza, düzenli olduğunuza, mükemmel bir hayatınız olduğunuza kendinizi kandırın ve böyle mış gibi yaparak devam edin ki olsun sonunda. Mesela siz çok özgüvenliymişsiniz gibi davranırsanız bir noktadan sonra artık özgüvenli olacaksınız. Çünkü sonuçta hani onu çok fazla tekrar ettikten sonra artık ona dönüşmeye başlıyorsunuz ve o gerçekleşiyor yani. Bir noktada beyninizi kandırıyorsunuz. Sonra son bir şey daha söyleyip videoyu kapatacağım. Son söylemek istediğim şey de olduğunuz gibi kendinizi kabul edin. Gerçekten. Kendinizi bu kadar zorlamaya, değiştirmeye çalışmayın. Belki herkes için farklıdır mükemmel olan, mükemmel yani şeyler. Yani herkesin çalışma stili farklıdır, herkesin yaptığı şeyler farklıdır, sevmeyi sevdiği şeyler farklıdır, algılama şekli, yansıtma şekli farklıdır. Ve kendiniz olduğunuz gibi kabul ederseniz zaten bunların hepsi gelecektir. Yani sonuç olduğunuz gibi kabul edin. Kendi mesela eğer sen planları seviyorsan ve bu seni motive ediyorsa zaten sen plan yaparak devam edeceksin ve sen kendini bu şekilde kabul edeceksin. Ama sen plan yapamıyorsan zorlamayacaksın kendini. Başka çözümler bulacaksın. Kendin olduğun kendi kişinin olduğun kişiyi bulacaksın ve onu kabul ederek onun yönüne doğru devam edeceksin. Sen kendine iyi gelen şeyi yapacaksın ve bunu ben sana söyleyemem, onu da söyleyemez. Bunu kendin kendine bulacaksın ki zaten şu ana kadar yaşıyorsan çoktan bulmuşsundur ve bunu devam ettirmen gerekiyor. <sighs> Söyleyeceklerim bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Durun, bir yere gitmeyin. Hadi yorumlarda buluşalım. Sizin bana tavsiyelerinizi öğrenmek istiyorum arkadaşlar.